Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yine Melemen'deyiz. Hızır İlyas Dede Türbesi'ne geldik ama bu türbe yani gerçekten bizi çok üzdü. Allah rızası için yani her tarafta çaputlar, kağıtlar, istekler, dilekler. Yani kabrin içini ne hale getirmişler. Vallahi billahi biz çok üzüldük yani. Böyle bir şey yok. Bu tamamen şaman adetleri. Türkler Müslüman olmadan önce şamandı ve ondan kalma bir adet bu dilekler, buraya bir şeyler yazmışlar. Yani biz çok üzüldük. Bu tamamen şirk bir şeydir yani. Biz buralara geliriz, dua ederiz, bu mübareklerin yüzü suyu hürmetine ederiz ama biz Allah'tan isteriz bu mübarekleri araya koyarak. Yoksa İslam dininde çaput bağlamak, dilek yazmak, bunun gibi şeyler yapmak bunlar şirktir. E buraya beş altı Mayıs civarlarında gelip e, balık pişiriyorlarmış, adetmiş, çaput bağlıyorlarmış. Ya biz çok üzüldük. Allah selamet versin. Bu mübareklere de burada eziyet ediyorlar. Yani Allah selamet versin, Allah hidayet versin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.